Efendim az evvel de işaret etmiştik. Bu Suriye'ye yönelik yaptığı son saldırılar, işte Humus, Lazkiye'deki bazı noktaların hedef alındığı söyleniyor. Palmira. Palmira deyince özellikle T4, oradaki o yakınlardaki T4 üssünden bahsedebiliriz. Geçmişte yaşananlar, yakın geçmişte yaşananlar. Şöyle, İsrail kaynakları da bir şey söylüyor aslında. Bakın diyor ki bu özellikle dün gece hedef alınan noktalar için Türkiye'nin çeşitli silahlar yerleştirip Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlı askeri üslere dönüştürmeyi düşündüğü yerler buralar. Türkiye'ye böyle bir mesaj veriliyor ya da Türkiye bir tuzağa mı çekilmeye çalışılıyor? Soru işareti kalsın, net olarak gerçekten bir toz bulutu ama bu durum ister istemez bir şeyi hatırlattı. İşte dönelim 2 Nisan tarihiydi yanlış hatırlamıyorsam. T4 üssünden kaç kez burada söyledik. Türkiye'den yetkililer gittiler, askeri yetkililer orada incelemeler yaptılar. Bir hava üssü oluşturulması için o Palmira dediğimiz bölge, tam da merkezi bir noktadan bahsediyoruz. Türkiye'nin böyle bir girişimi, böyle bir amacı vardı. Tam bu inceleme yapıldıktan sonra birkaç gün sonrasında 2 Nisan tarihinde İsrail'in oraya yaptığı saldırıların haberi geldi. Ve sonra hatırlayacaksınız Hakan Fidan'ın sözlerini duyduk biz. Hakan Fidan dedi ki yani Suriye'de İsrail'le karşı karşıya gelmeyi istemeyiz. Tansiyon yükselsin istemeyiz. Yani belki de erken yapılmış bir açıklama mıydı? Gerek var mıydı? Ama sonrasında bu iş hani bir mekanizma oluşturalıma dönüştü. Azerbaycan'ın arabuluculuğunda iki taraf teknik görüşmeler yaptı biliyorsunuz. Yaptı, yapıyor, böyle bir mekanizma var. Ama sonuç olarak bakın o ki bir mekanizma var diyoruz. Türkiye'nin bir planının, programının olduğu, üs yapmayı belki de planladığı yerler, işte destek olduğu belki yönetime, değil mi? Orada silahlar yerleştirmeyi düşündüğü yerler hedef alınmışsa, bu da T4 üssüne yapıldığı gibi bir mesaj sanki. Bir mesaj. Bir yandan YPG'ye destek, bir yandan bu yapılan hani HTŞ, daha doğrusu işte yönetime yönelik, hadi diyelim şimdi artık HTŞ geçmişinde var, şimdi Suriye'nin mevcut yönetimi, yönetime verilen destek vesaire, bu açıdan bakıyorsunuz. Türkiye ne zaman bir adım atmaya çalışıyor orada bir İsrail tepkisi görüyoruz. Bir biçimde kendini gösteriyor. Türkiye oraya mı çekilmek isteniyor? Tam tersi Türkiye orada hiçbir şekilde eli ayağı olmasın mı isteniyor? Bir tuzak mı? Başka bir şey mi? Gerçekten acele mi ediliyor İsrail açısından? Orası da enteresan elbette. Takip edeceğiz efendim. Dediğimiz gibi T4 de o şekildeydi. T4 üstüne yapılanların bir benzeri sanki yapılmış gibi görünüyor. Türkiye'den ama bu yaşananlara ilişkin bir açıklama gelmediğini de hatırlatarak devam edelim. Açıklama yok ama işte fotoğraf görünüyor yani. Ortada bir şey var. Bakın daha önce büyükelçilik yapmış emekli büyükelçilerimizden biri, İYİ Parti'nin de Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Erozan. Bakın diyor ki İsrail uçakları Humus'taki Suriye Hava Harp Okulu'nu vurmuş. Bakın bu kilit noktalar. Ne zaman? Dün gece. Suriye Hava Kuvvetleri Komutanı Tuğgeneral Assem Raşit Havari, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu'nun resmi davetlisi olarak Ankara'da temaslar yürütürken.
Bu işler boşuna olmuyor. Bu zamanlama dediğimiz şey gerçekten manidar. Tam o sırada yani Suriye'nin Hava Kuvvetleri Komutanı Türkiye'de görüşmeler yapıyor. O gecede Hava Harp Okulu'nu kim vuruyor? İsrail vuruyor. Diyor ki bu ne demek oluyor demeyin. Az evvel biraz bahsettik. Anlamak için İbranice bilmeye gerek yok. Yani İsrail'in verdiği mesajı anlamak için İbranice bilmenize gerek yok. Mesaj açık, her şey ortada. Peki bu mesajın açıklığını düşünecek olursak Türkiye ne yapacak? Türkiye nasıl bir B, C, D planı düşünüyor? Hep evet diyoruz kalem, kağıt, işte kılıç, kın vesaire, müdahale zorunlu vesaire diyoruz da ne olacak gerçekten? Bir tuzak mı, başka bir şey mi? Türkiye bunu nasıl okuyor? Bakalım. Ama bu tür olaylarda en çok dikkatimi çeken, yani bu tamamen siyaset üstünde bir mevzu, milli güvenliği de ilgilendiren bir mesele. Bir genel başkan yardımcısı bir muhalefet partisinden bu durum böyle hani devlet politikası, devlet meselesi olarak görülüp aslında muhalefet partilerinin bu gibi isimleri, böyle kalibreli isimleriyle görüş, fikir teatisi, bilgilendirme olması gerekmiyor mu? Yani bilmiyoruz, bakın böyle bir kör uçuşu yapıyoruz. Durum budur efendim.